Türkiye'nin değişik illerinden Şanlıurfa'ya gelen koleksiyoncular en pahalı tespihlerini görücüye çıkarttı. Şanlıurfa'nın yanı sıra Ankara, İstanbul, Adana, Gaziantep, Diyarbakır, Adıyaman ve Mardin gibi kentlerden gelerek Balıklıgöl bölgesindeki tarihi Buzhanı içerisinde binlerce farklı tespihin çeşidini sergileyen ustalar ve koleksiyoncular meraklılarıyla buluştu. Özel işlemeli tespihlerin 20 liradan 100 bin liraya kadar alıcı bulduğu belirtildi. Tespihler arasında bulunan damlataş kehribarın gramı 400 liradan satılıyor. Pazarda başta damlataş kehribar olmak üzere sıkma kehribar, toz kehribar, ateş kehribar ve Osmanlı kehribarından yapılan tespihler de ilgi görüyor. Adana'dan Şanlıurfa'nın tarihi hanında düzenlenen Aybaşı Tespih Pazarı'na katılan 44 yaşındaki usta Emrah Dinç, 9 yaşından beri tespih işiyle uğraştığını belirtti.
Biz Adana'dan geliyoruz. Her ayın son haftası Urfa'da ay pazarları kuruluyor böyle. İşte çeşitli illerden her arkadaşlar geliyor böyle. Alışveriş işte dönüyor. Alışveriş, takas, tukas. Bu şekilde. Vatandaştan da ilgisi var, esnafların da ilgisi var. Güzel yani, şeye düşkün, tespihe düşkün Şanlıurfa. Tarihi, işte peygamberler şehri. Güzel bir şehir. Güzel, seviyoruz yani. İşimizi de seviyoruz.
Şanlıurfalı tespih ustası Mahmut Öncel, her ayın 2 günü kurulan tespih pazarıyla Türkiye'nin dört bir yanından tespih ustaları ve koleksiyoncuların buluşma imkanı bulduğunu ifade etti.
Türkiye'nin 81 ilinden rağbet var tespih işine. Tespih son 5-6 yıldır bayağı bir sektör oldu. Tespihin ana vatanı yani Şanlıurfa diyebilirim. Şanlıurfa'da yapılan tespihlerin çoğu el işiyle yapılır. Farklı illerde bunu makineyle yapanlar da var. Tabii Türkiye'nin her yerinde sayılı belli ustalar vardır. Onlar geçmişten gelen kültürümüzü, bu tespih kültürünü şu an halen icra etmekteler. Tamam.